MasterChef All Star'ın yeni bölümünde büyük bir heyecan yaşandı. Eleme potasına girmemek için yarışan yarışmacılardan yaratıcılık tabağı istendi. Kıyasıya geçen mücadele sonunda bir yarışmacı MasterChef All Star'da ilke imza attı. MasterChef All Star'da ilk kaşık heyecanı yaşandı. dokuzuncu haftaya kalabilmek için yarışan yarışmacılar, yaptıkları tabaklarla büyük övgü topladılar. Sergen, Eda, Batuhan, Sefa ve Barbaros yaratıcılık tabağı için yarıştı. Aralarından bir yarışmacı MasterChef All Star'ın ilk altın kaşığını aldı. Şeflerin kaşık istemesiyle ortam bir anda gerildi. Nefeslerin tutulduğu bölümde yarışmacıların büyük bir kısmı Tanya'nın kaşık alacağını söyledi. Somer Şef'in açıklamasıyla MasterChef All Star'ın ilk kaşık alan yarışmacısı belli oldu. Sade ve şık tabağıyla Barbaros, MasterChef All Star'ın ilk altın kaşık alan yarışmacısı oldu. MasterChef All Star'a şampiyon olmak için geldiğini söyleyen Barbaros kaşığını babası ve eşine armağan etti. iki bin yirmi sezonunda yarışan ve Serhat Doğramacı ile finale kalan Barbaros şampiyonluğu Serhat'a kaptırmıştı. MasterChef All Star'da sekizinci haftanın sonuna yaklaşılıyor. Yarın oynanacak eleme oyunu ile birlikte bir yarışmacı daha veda edecek.